Hayal et ki zihnin evreni bozulmadan yansıtan durgun bir göl gibi. Gerçekliği kitaplarda ya da efsanelerde değil, sadece varoluşun kendisinde bulduğun bir yerdesin. Zen Budizminin dünyasına hoş geldin. Anlatılamaz, sadece yaşanabilir bir yol bu. Bugün Zen'in tarihine, felsefesine ve uygulamalarına derinlemesine bakacağız. Karmaşıklığı basitlikle, disiplini kendiliğinlikle birleştiren bu öğreti, aydınlanmayı arayanlar için belki de en sade yoldur. Zen Budizminin kökleri, milattan önce beşinci yüzyılda Siddhartha Gautama'nın, yani Buda'nın uyanışıyla Hindistan'da başlar. Onun öğretileri Asya'ya yayıldı. Ama bugün bildiğimiz Zen, altıncı yüzyılda Çin'de şekillendi. Budizm İpek Yolu üzerinden Çin'e ulaşırken Taoizmle karşılaştı. Bu birleşimden Chan doğdu. Japonya'da bu isim Zen'e dönüştü. Bu tarihi yolculuğun merkezinde bir isim var: Bodhidharma. Hintli ve keşiş olan Bodhidharma, ruhsal uygulamanın kalbinde sessiz meditasyonu yerleştirdi. Hakkında çok az şey bilinmesine rağmen o hem Hindistan'daki yirmi sekizinci Patriark hem de Çin'deki Chan'ın kurucusu kabul edilir. Efsaneye göre Bodhidharma, Himalayaları aşarak Çin'e ulaştı. Yanında sadece Budist öğretileri değil, aynı zamanda devrimsel bir fikir de taşıyordu. Aydınlanma ne ritüellerde ne de metinlerdeydi. Hakikat sadece doğrudan deneyim ve derin meditasyonla yaşanabilirdi. Çin'e vardığında ünlü Shaolin Manastırı'na sığındı. Manastırdaki yorgun keşişlere oturarak meditasyonu ve daha sonra dövüş sanatlarını etkileyecek fiziksel egzersizleri öğretti. Belki de en çok bilinen hikayesi dokuz yıl boyunca bir duvara dönük meditasyon yapmasıdır. Bu eylem Zen'in özünü simgeler. İçsel sessizlik ve mutlak odak. Bodhidharma, Çin'e Zen'i taşıdı. Ama onu Japonya'da kalıcı ve özgün kılan kişi, genç bir keşiş olan Dogen Zenji'ydi. bin iki yüz yılında aristokrat bir ailede doğan Dogen, küçük yaşta ailesini kaybedince yaşamın geçiciliği üzerine derin düşüncelerde daldı. on üç yaşında manastıra girdi. Ama şu soruya takılıp kaldı. Eğer tüm varlıklar Buda doğasına sahipse neden pratik yapıyoruz? Japonya'daki yanıtlar tatmin edici değildi. O da gerçeği aramak için Çin'e gitti. Orada Çan ustası Rujing'le karşılaştı. Rujing'in rehberliğinde Dogen, pratikle aydınlanmanın ayrı şeyler olmadığını idrak etti. Zazen, yani oturarak meditasyon, onun anlayışına göre zaten uyanışın ta kendisiydi.
Japonya'ya döndüğünde Eiheiji Manastırı'nı kurdu ve Zen'in en önemli metinlerinden biri olan Shobogenzo'yu yazdı. Bu metin, gerçekliğin, zamanın ve uygulamanın doğasını derinlemesine ele alır. Dogen'e göre, yerde bir kaseyi yıkamak ya da bir odayı süpürmek bile farkındalıkla yapılırsa aydınlanma olur. Dediği gibi, yolu çalışmak, benliği çalışmaktır. Benliği çalışmak, benliği unutmaktır. Dogen Zenji'nin katkılarıyla Zen, Japonya'da sade ve derin bir geleneğin halini aldı. O, Buda'nın yolu sınırsızdır derken şunu kastediyordu. Bu yol, tüm ikilikleri aşmak, gerçeği olduğu gibi görmektir. Zen, mantıksal zihinle değil, her an yaşanarak anlaşılır. Dogen şöyle der: Zazen'de oturmak, uyanışın tam tezahürüdür. Yani oturmak yalnızca bir eylem değil, evrenle tam bir uyum halidir.
Dogen'in yazılarından biri şöyle der: Zaman geçmez. Biz zamanın içinden geçeriz. Bu anlayış Zen'in özüdür. Şu an, geçmiş ve geleceği aşan bir sonsuzluktur. Zen, düşünceyle kavranamayacak kadar derin bir deneyimdir. D T Suzuki'nin dediği gibi, Zen bir açıklama değil, bir deneyimdir. Zen'in kalbinde şu fikir yatar: Ruhsal uyanış kelimelerle öğretilemez. Zen'in en ünlü sözlerinden biri, doğrudan insan zihnini göstermektir. Hakikat, her bireyin kendi doğrudan deneyimiyle keşfedeceği bir şeydir. Geçmiş ya da gelecekle ilgilenmez. Çünkü gerçek olan tek an şimdidir. Usta Thich Nhat Hanh'ın sözleriyle, toprağa bastığın her adımda yeri öper gibi yürü. Her eylem tam farkındalıkla yapıldığında uyanışın bir ifadesidir. Zen'de koan adı verilen bilmecelerle düşünce kalıpları kırılır. Örneğin, dudaklarını ya da dilini kıpırdatmadan Zen hakkında bir şey söyle. Bu aklın sınırlarını aşmak için kullanılan yöntemlerden biridir. Zen'in temel taşlarından biri de sadeliktir. Usta Shunryu Suzuki'nin dediği gibi, duruş uyanıştır. Sessizce oturmak, nefes almak ve şu anı yaşamak yeterlidir. Zen, sıradanın içindeki olağanüstüyü görür. Benliğin ayrı ve sabit olduğu fikrini sorgular. Dogen der ki, benliği çalışmak, benliği unutmak ve evrenle bir olmaktır. Gerçekte Zen, özgürlük deneyimidir. Anlamakla değil, yaşamla ilgilidir. Eski bir Zen deyişi şöyle der: Aydınlanmadan önce odun kes, su taşı. Aydınlanmadan sonra da odun kes, su taşı.
Hayat değişmez ama senin onu görüşün tamamen dönüşür.
Japonya'da Zen gündelik hayatı dönüştürmüştür. En bilinen örneklerden biri Chanoyu yani çay seremonisidir. Hazırlıktan içmeye kadar her adım farkındalıkla yapılır. Bu sadece çay içmek değil, hareket halinde bir meditasyondur. Aynı şekilde kaligrafi ve bahçecilik de Zen etkisini taşır. Kaligrafide her fırça darbesi sanatçının o andaki iç halini yansıtır. Zen bahçeleri taşlarla ve bitkilerle sessiz düşünmeye çağırır. Bunlar Zen'in hayatın her anına nasıl nüfuz ettiğini gösterir. Bir Zen ustası der ki, çayı servis eden kişiyle çay, zamanın başı ve sonu yoktur. Her şey bu anda var olur. Dogen ise şunu vurgular. Burada ve şimdi ne gelen ne giden bir şeydir. Şimdiki an yolun tam tezahürüdür. Gerçek pratik başka yerde değil, olduğun yerdedir. Zen'de şimdi kavramı felsefi bir fikir değil, yaşanan bir gerçektir. Bu deneyimin en saf hali Zazen'de bulunur. Oturarak yapılan bu meditasyonda kişi geçmiş ya da geleceğe kapılmaz. Sadece nefesin, bedenin ve varoluşun farkında olur. Bir Zen özdeyişi der ki, sen oturduğunda tüm dünya seninle oturur. Bulaşık yıkamak ya da yer süpürmek bile tamamen şimdi de yapıldığında ruhsal bir eyleme dönüşür. Usta Thich Nhat Hanh'ın dediği gibi, bulaşıkları yıkarken sadece bulaşıkları yıka. Eylem değil, ona getirilen farkındalık önemlidir. Bu şimdiye odak, geçmişe saplanmaktan ya da geleceğe dair kaygıdan doğan acıyı da azaltır. Zen, bu yükleri bırakıp özgürleşmeyi teklif eder. Zen ustaları, şu an dışında hiçbir şeyimiz yok derken kastettikleri budur. Ve bu anı tam anlamıyla yaşadığımızda büyük bir iç huzur ve berraklık doğar. Aydınlanmanın kapısı da tam buradadır. Zazen, Zen Budizminin kalbidir. Sadece bir teknik değil, yaşamın ta kendisidir. Japonca'da za, oturmak, zen meditasyon demektir. Ancak zazen oturmanın çok ötesindedir. Zihinsel düşünceleri bırakıp tam şu ana açılmak demektir. Dogen'in dediği gibi zazen oturmak Budizmi çalışmaktır, Budizmi çalışmaksa yaşamı çalışmaktır. Yeni başlayanlar için zazen zor olabilir. Amaç düşünceleri bastırmak değil, onları gözlemlemektir. Endişeleniyorsan endişeyi de meditasyona davet et. Sessiz bir ortam seç. Dikkat dağıtıcı şeylerden uzak dur. Bir minder ya da meditasyon sehpası kullanabilirsin. Duruşun dengeli ve dik olsun, omurgan düz, başın yukarıdan bir ip çekiyormuş gibi. Eller kozmik mudra denen pozisyonda, baş parmak uçları birleşik, bakışlar yere doğru, gözler hafif açık. Nefes yavaş ve derin olmalı.
Zazen'in özü şikantaza'dır. Yani sadece oturmak. Hiçbir şeye ulaşmaya çalışma, sadece var ol. Düşüncelerini kontrol etmeye çalışmadan onları gözlemle. Onlar gökyüzündeki bulutlar gibi gelip geçecek. Zen ustası Huang Po der ki, bir hedefe yöneldiğini fark edersen dur ve bırak. Çünkü burada bir hedef yoktur. Sadece şu an vardır. Başlangıçta on yirmi dakika ile başla, sonra yavaş yavaş süreni artır. Günlük pratik esastır. Zazen sadece oturulan bir an değil, yaşamın tamamına yayılan bir farkındalık halidir. Shunryu Suzuki'nin dediği gibi, Zazen'de bir şey elde etmeye çalışmadan sadece otur. Bu Zen'in başlangıç zihnidir. Önyargısız, taze ve özgür. Zen öğretisi bize şunu hatırlatır. Aydınlanma dışarıda arayacağımız bir şey değil. O zaten burada. Her adımda, her nefeste, her farkındalık dolu eylemde bizimle. Bu yolculuğa bizimle çıktığınız için teşekkür ederiz. Eğer bu içerik sizde bir yankı üretiyorsa yorumlarınızı paylaşın. Zen yolculuğu tam olduğunuz yerde başlar. Uzaklara gitmenize gerek yok. Aydınlanma sadece şimdidedir.